Her zaman olduğu gibi programımızı bir müzik ziyafetiyle açıyoruz. Büyük alkışlar Selçuk Tekay ve orkestrası için.
Selçuk Tekay ve orkestrası, hocam ellerinize sağlık. Bu eserin ismi Serap'tı değil mi? Gerçekten muhteşem. E, bu arada e, Ney Solo için Türker Dinletir'i bir alkışlar mıyız lütfen? Ve hemen arkasından da Göksel Kartal Kanun Solo'da. Gerçekten müzik deyince sadece tabii sesle, okumayla değil, enstrümantal müzikle çok çok önemli ve bu akşam son albümleriyle gerçekten bir rüzgar yaratan Taksim Trio, Hüsnü Şenlendirici ve arkadaşları bizlerle beraber olacaklar. Az sonra kendileriyle beraber olacağız ama şimdi eminim çok sevdiğiniz ve biraz da özlediğiniz, eminim özlediğinize bir eski yarışmacımızı davet edeceğiz. Erkan'ı özlediniz mi Erkan'ı? Erkan Gümüşsuyu geliyor alkışlarınızla.
Şu an kalsın garip başa, biraz durun, vurun biraz, biraz vurun. Vurun biraz. Sağ olun, var olun. Hepinize iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Evet, Selçuk Tekay ve hocama ee, ve orkestrasına çok büyük alkış istiyorum lütfen. Gerçekten çok büyük üstad. Çok teşekkürler. Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayata bıraktın. Cehennem ateşi ahirete olur. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Erkancığım, ağzına sağlık.
Sağ olun Osman Bey.
Erkan Gümüşsuyu. Dedim ki Erkan kaset, kaset çık- çıkacak çünkü albüm çıkacak inşallah.
Evet inşallah Şahin abiden, Şahin Özer'den.
Sevgili Şahin Özer çıkartacak.
Ben buradan Şahin abime sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Ben de gönderiyorum valla.
Onu çok seviyorum. Buradan kocaman öpücükler.
Evet, Şahin Özer destek çıkıyor yarışmacılarımıza. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Ben dedim ki Erkan'a, Erkan mı olacak albümde yoksa Erkan Gümüşsuyu mu? Siz nasıl isterseniz dedi. Bence Erkan Gümüşsuyu güzel bir isim değil mi? Böyle yeni çıkacak bir şarkıcı için. Erkan Gümüşsuyu'nun albümü çok yakında müzik marketlerde diyoruz. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.
Sevgili izleyiciler, değerli konuklar, genelde Erkan bizim programımıza geldiği zaman en çok istenen eser İtirazım Var oluyor. Çünkü o eserle gerçekten unutulmaz bir icra gerçekleştirmişti kendisi. Genel istek üzerine Erkan'dan İtirazım Var adlı parçayı dinleyeceğiz. Sağ olun.
Benim mutlulukla ne zorum var ki, bana cehennemi aratmıyor, bana cehennemi aratmıyor. Çok sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Erkan'a çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten özlemişiz sesini. Belki ilerleyen saatlerde bir kez daha beraber olacağız ve gördüğünüz gibi şu anda sevgili Ayşe Egesoy'un yanındayım. Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz efendim benim mekanıma.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ee, hemen şunu söylemek istiyorum ee, değerli izleyiciler. Bir cumhuriyet kadını olduğum için e, gurur duyuyorum ve Mustafa Kemal Atatürk'ün anısı önünde saygıyla eğiliyorum.
Ne güzel söylediniz. Eminim çok da güzel şiirler de var ama daha önce bir haber mi?
Çok güzel. Daha önce evet çok güzel bir haberle geldim. Aslında bu haberler çok ama ben bu akşam e, yalnızca ilkini söylemek istiyorum. Yıl sonu yaklaşıyor ve birçok kurum ve kuruluş e, yılın programını ve yılın sunucularını seçmeye başladılar. E, bir tanesi sonuçlanmış. Kadıköy Güzel Sanatlar Lisesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın e, Sami Ünügür aradı Osmantan beni. Programımızı yılın programı seçmişler ve ikimizi de yılın sunucusu seçmişler.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük bir onur. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de öyle çok mutlu oldum.
Harika. Sevgilerimizi gönderiyoruz kendilerine.
Evet.
Ve şimdi Ayşe Egesoy'un güzel şiirlerine geçiyoruz. Alkışlarınız Ayşe Egesoy için.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar. Efendim bu akşamın ilk şiiri Cemal Safi'ye ait.
Hangi kul Tanrısına bu kadar saygı duymuş? Aç kutsal kitapları, oku bütün dinleri. Hangi kalp ayrılıktan bu kadar kaygı duymuş? Kim yaşamış önünde diz çöktüğüm günleri? Meğer, meğer aşkı anlatan cümle şarkılar azmış. Tüm besteler çaresiz, nihaventmiş, Hicazmış. Kim görmüş, kim yaşamış, hangi şiir, kim yazmış? Her cevrine göz yumup bel büktüğüm yılları. Bana sor aşk deneni, nasıl ateş, nasıl kor. Sor, sevgiyle gururun savaşını bana sor. Aramak nasıl acı, itiraf ne kadar zor, buram buram kan kusup yaş döktüğüm günleri. Sanma, sanma yanına kalır işlediğin cinayet. Eden bulur sevdiğim, eden bulur nihayet. Kim yaşamış, Mecnun mu? Hep yalan, hep rivayet. Aşkın çilegahında kök söktüğüm günleri.
Ayşe Egesoy'a bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz. Öyle güzel mektuplar geliyor ki kendisiyle ilgili şiirler geliyor. Şiirlerinizi okumamızı istiyorsunuz. Ayşe Hanım'ın okumasını istiyorsunuz. İnşallah belki önümüzdeki haftalarda da böyle bir uygulama yapmaya çalışacağız. Bir kez daha teşekkür ediyorum Ayşe Egesoy'a.